Karnına baban ne yapıyor oğlum?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karakter yapma oynuyoruz.
Kalkıyorum, uzak durun. Lan gidin lan buradan. Yaramaz çocuklar. Yürü.
Arkadaşlar benim aksesuara ihtiyacım var.
Ya bey, benim bugün sancım var, çocuklarla ilgileniver ya. İki tane ikiz bebeğim olacak biliyorsun. İki tane çocuk doğuracağım, ne olur onlara birazcık sen bak, ben çok yoruldum ya.
Nasıl ama? Ha, kötü değil mi?
Ya hanım benim de Motorcycle Club'da işim var ya. Allah Allah, olmaz öyle.
Ben bir şapka buldum.
Baba!
Ne oldu kızım? O ne lan?
Kız atma kız, ne yapıyorsun?
Aa, suratıma attı. Ah, burnum dağıldı hanım.
Anne, anne, anne.
Efendim oğlum, efendim oğlum.
Arkadaşlar
Ya benim kakam geldi.
Ay ben senin kakanın. Hadi gel oğlum, gel aşağıdaki tuvalete götüreyim sizi, hem de yemek hazırlayayım. Kız nehir cadısı gel buraya çocuğum.
ben böyle şapkayla durayım. <laughs>
Ay.
Hanım bir bardak su ver, boğazım kurudu. Kurumuş boğazım.
Arkaya ben bundan takayım.
Bey Allah'ım yarabbim. İkiz bebek taşıyor karnında. Zaten.
Arkadaşlar
Ya. Of.
nereden yine?
Ha, korkuluktan tutun hanım.
Ya korkuluk mu var, dalga mı geçiyorsun ya? Korkuluk bile yaptırmadın evimize ya. Nasıl bir adamsın sen, beni deli ediyorsun.
Ya anne kakayı yapacağım bak ha.
Ay ay tamam oğlum, tamam gel. Gel oğlum gel. Gel pratik gel, elimden tut. Oğlum hem kaka yapacağım diyorsun hem muz yiyorsun ya. Daha çok yapmak için mi yiyorsun sen, ne yapıyorsun anlamadım.
Karnım acıktı.
Tamam gel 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 hadi gel.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkama neden mı bundan taktım?
Süt vardı, nerede o?
Ben de anlamadım. Şimdi güzel bir elbise daha seçeceğim.
Ay dolapta olacaktı ya, Allah Allah. Nereye gitti bu çocuk? Pratik oğlum gel gel gel.
Bunlarla alakam yok.
Geldim.
Gel şuraya gel. Gel tuvalete götüreyim seni var ya, sen nasıl bir yaramazsın. Of of oğlum gel. Heh. Gel otur otur, bak klozet burada.
Düz mü gülen yüz yapıyorum? İşte.
Ay, nyam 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 nyam.
Saç. İstemiyorum.
Oğlum tuvaletini yaparken muz mu getirip yedin oğlum burada?
Gömlek memek.
Karnım çok acıktı anne ya.
Ay tamam oğlum tamam hadi sen.
Hanım.
Efendim?
Tamam anne bitti.
Ben işe gidiyorum yavaştan. Motorcycle Club'a gideceğim çıkışta.
Tamam geliyorum dur bey.
Motorcycle Club.
Şu
Arkadaşlar ne giysem?
Baba. Baba.
Ne oldu oğlum?
Ya parka götüreceğini söylemişti.
Yok, yalan söyledim sana. Hadi bay bay.
Ya.
Ya of bey ya, tamam tamam hadi git. İkiz bebeklerimiz olacak sonuçta, gidip para kazanman lazım.
Tabii tabii, motor tamir edeceğim orada. Hadi bay bay.
Ya ama ben de top oynayacaktım ya, küseyim.
Evet. Söz veriyor, hep bizi kandırıyor.
Çocuklar ama bakın annenizin karnında iki tane bebek taşıyor anneniz. Onlara nasıl bakacağız? İki tane ek iş aldım ya.
Aa. Anne bizi...
Anne ben küstüm gidiyorum. Kız oğlum yapma öyle.
Arkadaşlar yok ya burada.
Ay Allah, bu çocuk çok yaramaz. Ben bu kızla baş edemiyorum ya, vallahi yaramaz çocuk.
Bundan mı giyinsem?
Anne. Şimdi bize iki tane iki kardeş daha mı geliyor?
Efendim oğlum efendim. Evet oğlum, hem de minicik böyle bebek, ikisi de birbirinin aynısı.
Aa.
İkiz tamam mı? Yani ikiz demek ikisi de birbirinin aynısı demek. Yani böyle her şeyleri aynı, görünüşleri falan ama çok tatlı olacaklar, tamam mı?
Arkadaşlar ben bunu aldım.
Tamam anne ama ne zaman gelecek ben merak ediyorum.
Oğlum görünüşe göre yakında gelir valla. Çünkü çok karnım şişti. Bebek gelir herhalde. Yemek yediniz mi siz bakayım? Yemek yiyecek misiniz?
Ay, tabii tabii yemek istiyoruz.
Ay kız Nehir. Nehir indir beni.
Gezdir bizi, gezdir bizi.
Hayır kızım dur, ne yapıyor? Çalı çırpı üstümden geçti. Kız dur, at çiftliğine götürüyor beni.
<laughs>
Ay kızım dur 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 bak geri dön geri dön geri dön. Vallahi burada doğuracağım. Kız dur dur. Ay başım dönüyor başım dönüyor başım dönüyor başım.
Arkadaşlar benim kafam ne?
Güzel ya.
Kusacağım şimdi, bebekleri kusarak çıkaracağım kız, Allah seni.
Oo.
Ah Nehir ah var ya ben sana ne yapacağım?
Devam devam devam.
Seni babanı şikayet ederim. Seni popona popona vursun bir. İndir beni bakayım ya of.
Anne çok eğlenceli.
Kızım böyle eğlence mi olur? Anneyle eğlence mi olur? Ben oyuncak mıyım ya?
Aa, anne aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Nereye? Kız dur dur. Allah'ım parmak kadar kız şu yaptıklarına bak ya. Neyse oynayıp gelir şurada. Hadi oğlum gel içeriye, sana kahvaltı hazırlayayım ya. Of of.
Kolum böyle. Vay!
Buzdolabı.
Abla gel gel. Anne yemek hazırlıyor bize.
Şu pizza
Yam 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 yam.
Sağ kolumda mı böyle yapayım?
Şunu şöyle yapayım. Nerede bu fırın? Şunu koyduk mu şöyle.
Nasıl arkadaşlar?
Anam dur, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ses geliyor.
Arkadaşlar!
Nereye kayboldu yine bu çocuklar?
Arkadaşlar!
Ay çarptım. Kız. Polis arabasının burada ne işi var? Allah'ım evimize polis baskın düzenliyor. Ne yaptık biz, ne suç işledik yarabbim?
Ne oldu?
Nehir, polis arabasının içinden sen mi indin kızım?
Gitti.
Nehir galiba beni arıyorlar. Bak çok korkuyorum, ben saklanacağım.
Kız seni neden arasınlar? Sen daha 4 yaşındasın ya. Ya gitmiş de arabayı ah, ah.
Anne polis arabasını çaldım ya ama ne arıyorlar şimdi?
Arabayı kaçırmış gelmiş. Ah Nehir, Nehir ah var ya sen çok yaramazsın ya. Dur. Dur ben şunu geri bir çekeyim ya. Of of. Vallahi polisler peşimize düşecek ya. 4 yaşındaki kız bunları mı yapar ya? Şöyle karakola doğru yakın bir yere bırakayım da geri döneyim ya. Ah var ya.
Abla ne yapıyorsun sen?
Şöyle bir yere bırakayım ha.
Kardeşim çaktırma çaktırma.
Ben de atayım mı? Ben de atayım.
Ay ne yapıyor bunlar? Allah.
Ne güzel uyuyor. <laughs>
Of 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 ben bu çocuklardan ne çektim? Ne kadar yaramaz bir çocuklar ya bunlar. Ben bunlara nasıl bakacağım? Hele 2 tane daha geliyor şimdi sırada. Ben bunlarla nasıl baş edeceğim ya?
Vallahi ben bilmem bacım. Arkadaş.
<laughs>
Anne ben yapmadım.
Tita. Lan.
Oğlum elinde var görüyorum diye ben yapmadım diyor.
Yok ben yapmadım. Abla yaptı.
Oğlum elinde gördüm pratik. Pratik ben senin popona popona vuracağım şimdi. Nerede o Nehir? Nerede bakayım? Gel buraya kızım. Gel. Yaramaz. Hep yaramazlık yapıyorsun.
Ama ben yapmadım ki.
Niye kaçıyorsun o zaman sen yapmadıysan? Ha? Yaramaz seni. Gel bakayım beraber toplayacağız.
Arkadaşlar.
Nerede şu süpürge falan ya? Of. Of. Şurayı bir süpüreyim hemen.
Temizleyeyim ya. Yemin ediyorum gözümüz kör olacak nimete basmaktan ya. Of.
Devam arkadaş.
Çık bakayım kenara çık. Pratik.
Bir
Seni de süpürgeye
Tamam anne.
tane şapka taksam mı?
çekeceğim. Süpürgenin içinden çıkarmakla uğraşacağım bir de seni.
Annem.
Arkamda ne var? Ha, bu var.
Aferin kızım. Aferin, yardım et temizle. Aferin. Aa, kız duvarlara vurma kirli şey. Kız vurma sana ya. <laughs> Allah'ım ya. Dur ya dur, vallahi seni de süpürgeye çekeceğim şimdi ya. Sen de pislik pislik davranıyor, beni deli ediyorsun kızım. Of ya of, tamam kızım tamam. Pes ediyorum pes ediyorum. Sen de ben baş edemeyeceğim. Ay. Ay sancılarım tuttu ya. Bayağı ev işi yaptım.
Anne benim arkadaşım çağırıyor. Ben hemen dışarı gidip geliyorum. Aklımda çok güzel bir plan varmış.
O kızım, senin arkadaşın niye çağırsın zaten? Saat geç oldu ya.
Anne.
Hey, oğlum tuvaletteki çöp kutusunun içine mi girdin?
Ya ben giymedim. Nehir ablam attı beni çöp kutusuna.
Ay Nehir ay ay. Dur oğlum dur, şurayı bir temizleyeyim, hemen seni çıkaracağım oradan. Ah bu kız yok mu beni çıldırtıyor ya. Şunu bir güzel temizleyeyim temizleyeyim. Ay çok az kaldı tamam. Şu Nehir nereye gitti bakayım?
Böyle arkadaşlar.
Aa, paket servis geliyor ya.
Devam arkadaşlar, biraz videonun sonuna geliyoruz.
Bakayım. Ana vallahi paket servis geliyor. Acaba eşim yemek mi sipariş etti yapamayacağım diye.
Arkadaşlar.
Kız Nehir ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Kız bırak onu. Niye motosiklet aldın geldin bu? Bizim şey değil mi? Bakkalın oradaki çiğ köftecinin motosikleti değil mi? Niye getirdin sen onu buraya?
Gövdem nerede lan?
4 yaşındaki halinde.
Çiğ köfteler var, onları yiyeceğim.
Ya kızım ama onlar şu bırakayım geleyim köşeye ya.
Ya bu ne, bu ne, bu ne, onlar benim.
Kız sus sus. Allah'ım. Şöyle şu köşeye bir yere bırakayım da sahibi gelip alır illaki. En azından bizim çocukların aldığını görmesinler. Rezil oluyoruz millete. Nehir geç bakayım eve.
Arkadaşlar karakterim artık hep böyle olacak.
Geç vallahi popona vuracağım şimdi seni. Nerede benim o süpürgem?
Koşuş, zıplayış.
Popona popona vuracağım şimdi seni, süpürgeyi göreceksin gününü.
Durun arkadaşlar, hep 15'e geçeceğim.
Anneciğim kızma. Kızacağım sana vallahi. Dur bakayım ah ah oğlum ah.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Çöpün içine.
Bay bay.